Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Sultanım illallah, Sübhanım illallah, Sultanım illallah, Sübhanım illallah. Ne versen razıyız bize elhamdülillah. Ne versen razıyız bize elhamdülillah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. Ne versen razıyız bize elhamdülillah. Ne versen razıyız bize elhamdülillah.
Eminim illallah, emanım illallah, eminim illallah, emanım illallah. Sinemde hem dinim, imanım illallah. Sinemde hem dinim, imanım illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. Ne versen razıyız, bize elhamdülillah. Ne versen razıyız, bize elhamdülillah. Nurumsun illallah, varımsın illallah. Nurumsun illallah, varımsın illallah. Gariplik illerde yarimsin illallah. Gariplik illerde yarimsin illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. La ilahe illallah, ya Allah illallah. Ne versen razıyız, bize elhamdülillah. Ne versen razıyız, bize Elhamdülillah.
Salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İkra bismi rabbikellezî halak. Halakal insâne min alak. İkra ve rabbukal ekrem. Ellezî alleme bil kalem. Allemel insâne mâ lem ya'lem. Sadakallahul azim. Muhterem müminler, öncelikle başı rahmet, ortası mağfiret, sonu inananlar için cehennem azabından kurtuluş olan mübarek Ramazan ayı hepinize sağlık, sıhhat, afiyet getirsin inşallah. Hepinizin Ramazan'ın gerekleri olan oruçları tutup zekat ve fitreleri vermek ve hatimlerimizi okumak suretiyle Ramazan ayını eda ederek Allah Celle Celaluhu'nun rahmet, mağfiret ve kurtuluşundan istifade ederek bayram günü cehennem ateşinden kurtuluş belgesi alan kullarından Rabbim bizlere eylesin inşallah. Okumuş olduğumuz Alak suresinin ilk beş ayeti hepinizin bildiği gibi Hazreti Muhammed, son peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ilk nazil olan beş ayeti kerimeydi. Yaratan Rabbinin adı ile oku. O insanı bir kan pıhtısından, zigottan yarattı. Rabbin sonsuz kerem, iyilik sahibidir. Kalemle yazmayı öğreten O'dur. İnsana bilmediği bilgileri de öğreten yine Rabbindir ifadeleriyle Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme altı yüz on yılında Hira Dağı'nda peygamberliğinin geldiği ilk işaretler, belirtiler, ilk ayetler, ilk vahiylerdir muhterem müminler. Tabii ki genel hatlarıyla önce peygamber kime denir?
Bildiğiniz gibi imanın altı tane temel esası vardır. Birincisi Allah'a iman, ikincisi meleklere iman, üçüncüsü peygamberlere iman, dördüncüsü kitaplara iman, beşincisi ahiret gününe iman, altıncısı kaza ve kadere imandır. Eğer Allah'a iman ve peygamber ve meleklere imanı biz ruhumuzda hazm edemediysek, kabullenemediysek, vahiy kavramını kavramamız, anlamamız, ayetlerin Cebrail vasıtasıyla peygamberimize inişine hiçbir şekilde manalandıramayız muhterem müminler. Önce Allah'ın varlığına iman edeceğiz. Allah'ın insanları kendisinden ve kendisinde olan bilgilerden haberdar etmek için peygamberler gönderdiğine iman edeceğiz. Peygamberlere, peygamberlerin şahsında bu bilgilerin insan oğluna bir melek vasıtası ile, yani Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla geldiğini öncelikle iman olarak kabul etmek zorundayız. Allah Celle Celaluhu Kur'an'da yirmi beş tane peygamberin adını zikretmiş. yüz yirmi yedi bin tane de tüm toplumlara peygamber gönderdiğini yine biliyoruz. Yani Allah Kur'an'da da şöyle ifade buyuruyor. Estaizu billah ve mâ kunnâ muazzibîne hattâ neb'ase rasûlâ. Biz bir peygamber göndermedikçe hiçbir toplumu, hiçbir insanı kesinlikle ve kesinlikle azap etmeyiz. Demek ki Allah Celle Celaluhu önce insanları kendisinden, kendisinin koymuş olduğu kurallardan, emirlerden ve yasaklardan haberdar ediyor. Kendilerini yoktan var ettiği insanların da bu emir ve yasaklarına uymasını peygamberler vasıtasıyla emrediyor. Muhterem müminler, burası çok değerli ve önemli.
İlk insan Hazreti Adem, aynı zamanda ilk peygamber. Yani ayetteki ifadeyle ve alleme Adem'el esmâ'e sümme aradahum alel melâike. Allah kainattaki bütün her şeyin isimlerini Hazreti Adem'e öğretti ve ondan sonra yeryüzüne gönderdi. İlk insan bile Allah'tan habersiz olmasını Rabbim istememiş, arzu etmemiş. İlk insan Hazreti Adem'e dahi peygamberlik vermek suretiyle kendisinden bilgili ve haberdar eylemiştir. O halde hiçbir insanın bu dünyada başı boş, Allah'tan bir haber yaşama hakkı söz konusu değildir muhterem müminler. Eğer Rabbim seni yoktan var ettiyse, bu dünyaya gelmek için senin hiçbir çaban yok ise, Allah'ın sana ve in teuddu nimetallahi la tuhsuha diye ifade buyurduğu, sayamayacağın kadar çok nimetler sana verdiyse, Allah bunların karşısında senden de kul olarak bir şey bekliyor. Teşekkür bekliyor muhterem müminler. Allah Celle Celaluhu'nun kimsenin abdestine, orucuna, namazına, ibadetine ihtiyacı yok. Herkesin kendi orucuna, kendi namazına, kendi imanına, kendi abdestine, kendi zekatına, kendi yapacağı güzel ibadetlere ahirette ihtiyacı olacak. Onun için kendini düşünerek Allah'ın koymuş olduğu daire içinde hareket etmek zorundasın muhterem müminler. Şimdi ilk insan Hazreti Adem, aynı zamanda ilk peygamber dedik. Burada Allah Celle Celaluhu bir şeyi de insan oğluna çok net bir mesaj olarak veriyor. Nedir bu mesaj? لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ takvim.
Ey insanoğlu, ey kullarım, sizi yoktan var ettim. Yoktan var ederken de sizi en güzel şekilde yarattım. Yani Hazreti Adem'in de gözleri buradaydı, kulakları buradaydı. Hazreti Adem de düşünebiliyordu. Hazreti Adem de okuduğunu anlayabiliyordu. <coughs> Hazreti Adem'in de oksijene ihtiyacı vardı. Hazreti Adem de nefes alıyordu, su içiyordu, yemek yiyordu. Bu mükemmel varlık, kainatta her türlü canlı ve cansız her şeyin senin emrine amade edildiği bu mükemmel varlık insan, insanoğlu. Eh, Rabbim de bu kadar mükemmellikler verdikten sonra her şeyin bir hesabı, bir faturası var. O zaman muhterem müminler, Rabbim de bizlerden bu konuyla ilgili onun vermiş olduğu sayısız nimetlere binaen bizlerin de Allah'a karşı bazı sorumluluklarımızı olması gerekir ve biz de bu sorumlulukları insan olarak, mümin olarak yerine getirmek zorundayız. Muhterem müminler, Allah Resulü beş yüz yetmiş bir yılında doğdu. Doğmadan babası Abdullah'ı kaybetti. altı yaşındayken annesi Amine'yi kaybetti. Okuma yazma bilmeyen çilekeş bir insan altı yüz on yılında vahiy geliyor. Allah'ın bir mucizesi peygambere. Hazreti Peygamber'in en büyük mucizesi nedir? Kur'an-ı Kerim'dir muhterem müminler. altı yüz on yılında o büyük mucize ile Hira Nur mağarasında yüz yüze geliyor. Cebrail aleyhisselam <coughs> Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelerek İkra bismi rabbikellezî halak, yaratan Rabbinin adı ile oku emrini Resulullah'ın şahsında tüm insanlığa, tüm müminlere, tüm iman edenlere, o an için yeryüzünde olan ve kıyamet kopana kadar yeryüzüne gelecek tüm insanlığa emrediyor. Neymiş ilk emir? İkra, oku. İlginç bir şey, dikkatinizi çekmek isterim. İslam'ın ilk emri oku. Müslümanlar ne kadar okuyor?
Günde okumaya ne kadar zaman ayırıyoruz? Televizyona, telefona ne kadar zaman ayırıyoruz? Lütfen kendimizi çek edelim. Bir bakalım muhterem müminler. Hristiyanlığın ilk emri sev. Ama maalesef kendinden başkaları kimseyi sevmiyorlar, kendilerini de sevmiyorlar. Dünyada en çok intihar vakalarının göründüğü ülkeler maalesef Hristiyan aleminin, Hristiyan insanların yaşadığı ülkeler. Tevrat ne diyor ilk emir? Yaşat diyor Yahudilere. Tüm insanlığı yaşat. Onlar ne yapıyorlar? Tüm insanlığı katlediyorlar. Muhterem müminler, Hristiyanlık ve Yahudilik aslından bozulmuş, Kur'an aslı ile aynı şekilde devam ediyor. Allah'ın ifadesiyle bu birilerin korunması ve muhafazası altında değildir. Allah'ın ifadesiyle yuridûne liyutfi'û nûrallâhi biefvâhihim vallâhu mutimmu nûrihi velev kerihel kâfirûn. Allah'ın nurunu söndürmek isteyecekler. Dini değiştirmek isteyecekler. Dini yok etmek isteyecekler. Allah'ın kitabını ortadan kaldırmak isteyecekler. Vallahi lazım kaldıramayacaklar diyor Yüce Yaratan. Ahmet Mehmet koruduğu için, şu nesil bu nesil koruduğu için değil. Allah tüm dinleri, İslam'dan önceki bütün dinleri indirmiş olduğu kavimlerin korumasına bırakmış. Ama maalesef o kavimler Allah'tan gelen gerçek dini koruyamamışlar. Rabbim Celle Celaluhu İslam'ın korumasını insanlara bırakmamış, kendisi korumasını almıştır. Onun için müminler, Allah'ın ilk emri ikra'dır, okudur. Neyle okuyacağız? Rabbimizin adıyla okuyacağız. Burada ayrı bir mesaj var. Nasıl bir mesaj var? Bir, her işe başlarken Allah'ın adını zikretmek zorundayız. Çocukluğumuzda annemiz babamız öğretirdi. Şimdi biz çocuklarımıza başka şeyler öğrettiğimiz için bu değerlerimizi maalesef önemsemiyoruz. Kalkarken Bismillah, adım atarken Bismillah, ayakkabını giyiyorum Bismillah, elbiseni giyiyorum Bismillah, yemeğe başlarken Bismillah. Yani her hareketin başlangıcını Allah'ın adıyla yapıyordun. Niçin? Çünkü Allah seni yaratan Rabbinin adıyla oku, ismini zikret diyordu. Onun için bu şekilde davranıyorduk. İki, Allah Celle Celaluhu indinde cahil cühela insanın hiçbir değer ve hükmü yoktur. Yalnız insan olarak bir değeri vardır. Kur'an'da birçok ayeti kerimede gördüğümüz gibi Rabbi estaizu billah Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin ifadesinde gördüğümüz gibi ey Rabbim ilmimi arttır diye tüm peygamberler Allah dostları dua etmiş, biz de dua etmeliyiz. Yine Allah hel estaizu billah hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun, hiç bilenle bilmeyen bir olur mu buyurmak suretiyle kesinlikle cehaletten kurtulmamız, Kur'an kitabını, ilmi, kainat kitabını, insanın kitabını, insanı, çevremizdeki olayları, her şeyi okumamız gerektiğini Allah ilk ayeti kerimede ikra emriyle tüm Müslümanlara emir buyurmuştur. Muhterem müminler, kainat bir kitaptır, okunabilir. Gökyüzüne bakarsın, Ya Rabbi nasıl direksiz duruyor? Bulutlar hareket ediyor, sana Rabbim gökyüzünden yağmurlar indiriyor. Kışın kuruyan toprakları Rabbim baharda nasıl diritiyor? Bu tabiat kitabını okumaktır. Okursun ve bunları yoktan var eden, bunları yaratan bir gücün olduğuna, yani Allah Celle Celle Celaluhu'ya ulaşabilirsin. Yine Allah'ın peygamberler vasıtasıyla göndermiş olduğu kitapları, peygamberin hadislerini, sünnet-i seniyelerini eğitim yoluyla okursun ve böylece kendini cehaletten kurtarabilirsin. Muhterem müminler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor. Ya alim ol, bir, ya alim ol, iki, ya talebe ol, ilme giden yolda ol, üç, ya dinleyen ol. Bir şey öğrenmek için okuma yazman olmayabilir, vaktin olmayabilir ama gidip alimlerle, dini bilenlerle beraber olabilirsin. Dört, ya da bunları sevenlerden ol.
Alimleri sevenlerden ol, talebeleri sevenlerden ol, dinleyenleri sevenlerden ol. Beş olma, helak olursun buyuruyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yani o halde ilmi alabilmek için gece gündüz çaba sarf etmek zorundayız muhterem müminler. Muhterem müminler, zamanımız dolmak üzere, bir iki cümle daha söyleyip sözü bitireceğim. Tabii ben bir öğretmenim. Kur'an'ın ilk emri oku. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de bir toplumda, burası çok önemli. Allah dinini kesinlikle ve kesinlikle almaz. Toplumdan, bir milletten, bir kavimden dini çekerek almaz. O toplumdaki alimleri alır. Bugün alimler peygamberlerin mirasçılarıdır. Hazreti Muhammed'den sonra başka peygamber gelmeyecektir. O halde bugün toplumu aydınlatan insanlar peygamberlerin emanetçileridir, peygamberlerin yerindeki insanlardır. Bir toplum hedefine varabilmesi için peygamberin varisleri olan insanların, yani öğretmenlere gerekli saygıyı, değeri vermesi gerekir. Öğretmene değerli, gerekli değer ve saygıyı göstermeyen bir toplumun bilimsel anlamda bir yere gelmesi, insani değerler anlamda bir yere gelmesi mümkün değildir. Bu duygularla hepinizi mübarek Ramazan'ını kutluyorum ve Ramazan münasebetiyle evimizde yeni bir eğitim hamlesi, iş yerimizde yeni bir eğitim hareketi, iş yerimizde yeni, evimizde yeni bir cehaletten kaçış hareketi başlatmanızı hepinizden rica ediyorum. Rabbim hepinize sağlıklı, imanlı günler nasip eylesin. Rabbim bizi her türlü cehaletten korumak suretiyle bilgiye ulaşarak kendi rızasını kazanan güzel kullardan eylesin. El Fatiha.